Ha? Sen de kimsin? Aa, balçık. Neden buraya geldiniz? Ne? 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 Nasıl ya? Aha! Altın kılıçlı birisi var. Aha! Zombi adam eli görüyorum. Vurdum. Oo, olamaz. Olamaz, olamaz, olamaz. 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 Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Sen bana bir şey yapamazsın. Diyorum ki balçık geldi. Tamam. Puh. Gel buraya. Gel buraya. Gel, gel. Yallah. Aha. Aldım. Hasarlı kılıç verdi bize şu an. Hmm, yukarılara bakalım. Bunlar ne? Zombi köylü. Hmm. Bu bir şey yapmıyor ama. Uh, uh. Aha. Hmm. Evet. Evet, şimdi gidelim. Çok açım. Açım. Yemek yok. Hmm. Acaba? Oha! Aha! Olamaz. Olamaz. Olamaz, zombi geliyor. Olamaz. Açtım böyle. Oo, çocuk. Çocuk. Çocuk zombi. Çocuk zombi. Oğlum sen ne kadar uzunsun. Oo, iki tane. İki tane olmaz. İki tane. İki tane. İki tane. Olmaz olmaz olmaz. Olamaz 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 olamaz. Arkadaşlar. Allah Allah Allah. Ya Allah. Bismillah. Kaç kaç. Bunlar benim başıma bela açtı. Aa, zombi geldi. Gel buraya. Gel buraya. Aha aha. Gel buraya. Gel buraya. Tek attım be. Aha. Sen ne yapıyorsun? He, bir şey yapmıyorum. Ne haber? Evet. Arkadaşlar yukarıda çok fazla canavar var. Onlar, onlarla bir biraz arkadaşlar şey yapacağım. Aha. Birisi geldi. Birisi geldi. Sen ne sen neredeydin arkadaşım ya? Neredeydin yani? Bak geliyor, geliyor. Abicim gelme, gelme. Öleceksin, öleceksin. Aha, aha. Geliyor. Araba. Bir tane daha da var. Alo, aha, aha, aha. Bana bir şey yapamaz. Bana bir şey yapamaz. Şu çürümüş etleri de alalım. Onları yiyeceğim mecbur. Yapacak bir şey yok. Nım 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 nım. Nım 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 nım. Canım çok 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 az doluyor. Evet, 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 evet. Aha, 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 aha. Oha, olamaz, olamaz. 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 Geliyor, geliyor, geliyor. Olamaz. Olamaz, geliyor. Aa, ne yapabilirler ki? Dur biraz. Evet. Hmm. Başka var mı bakalım? Hmm. Acaba başka var mı? Bu elli. Uhu, o geldi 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 geldi. Olamaz. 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 Arkadaşlar çok zor olacak. Sanırım bu Herobrine'i içindeki şeyleri yenmeyi derken hoppa yendim. Aha balçık. Balçık abi. Balçık abi. Balçığın var mı hiç? He? Ha? Hiç paran var mı abicim? Yok. Sende zaten ne var ki? Bir tek balçık topu var. Allah yallah. <laughs> Oho geldi bir tane. Hoppa. Sen nasıl geldin be? Anne kınım. Yuppi. Anne kınım. Yuppi. Oho, aha, aha. Düş bakalım. Aha. Aha, aha. Düş bakalım. Olamaz. Düştü. Hoppa. Yine mi slime'lar ya? Yine siz, yine siz arkadaş. Hoppa. Oo, olamaz. Olamaz. Düşecek. Düşecek değil mi arkadaşlar? Hoppacık gel buraya. Didi didi. Oo, olamaz. Arkadaşlar farkındaysanız slime'lar bana troll yapmaya çalışıyor. Yani beni aşağı atmaya çalışıyorlar. Zaten arkadaşlar bir aşağı düşsek var ya işimiz biter yani. Şu balçıkları da alalım. Aha. Aha. Sen ne yapıyorsun? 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 Hadi takas yapalım mı? Aha. Takas yapalım dedi. Adam bayıldı. Yazık. Ya Allah! <laughs> Yalnız onu olamaz. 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 İkisi, ikisini de vurdu. Olamaz. Olamaz. Galiba geliyor. İkisi de geliyor. Evet. Sen, seni halledin. Oo! Oo, olamaz, olamaz, olamaz. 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 Aha, aha, adamım. <laughs> Aha, altın geldi. Hmm. Çok güçlenmem lazım. Burada örs vardı. Yanlış hatırlamıyorsam derken evet. Evet, şimdi bunu ne yapsak? Güç, yumruk, alev, sonsuzluk, alev yapalım.
Şöyle bir şey çıkmıyor. Nasıl yapabiliriz bunları acaba? Bunları nasıl yapabiliriz? Hiç, daha, daha doğrusu hiçbir fikrim yok. Açım, açım. Oh, hay bak. Hiç kimse yok mu derken var. Aha, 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 aha. Havuç. Yaşasın havuç. Havuç. Ay ilk defa. Havuç verecektim ki tam o sırada havuç geldi arkadaşlar. Havuç tarifimiz buydu. Ne yazık ki videonun sonuna erdik arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Bay bay. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Allah Allah ya Allah ya Allah. <laughs> Oo, işimiz bitti. İşimiz bitti. Gel buraya, gel buraya. Aha. Bana bir şey yapamaz. Oo! Hemen görüyoruz arkadaşlar zaten burada heykeli. Yakın bir yerde doğuyor. Puh, puh, puh. Evet, gidelim. Hmm. Seni gidi Herobrine. Bir de, bir de bana tuzak kurmuş. Terbiyesiz. O ne be? Ne yapabilirim ben bundan? Şakayık. Bakalım koyalım şöyle. Pembe boya diyor. Ama ben şu an bunlarla onunla bir işim yok maalesef. Ki derken bu ne? Aha maden. Eski bir maden. Neyse. Şimdi bizim madenden işimiz yok. Hemen şu canavarları yenelim. Bir cacık. Evet. Şöyle açalım şurayı. Hemen eşyalarımı alacağım. Önce. Evet. Evet, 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 evet. Aha, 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 aha. Bütün hepsi orada. Evet. Hemen bunları alalım. Hemen bunları alalım. Hemen. Oo! Arkadaşlar burada. Ano. Koy. Sen bana ne yapabilirsin? Hı? Sen bana ne yapabilirsin? Önce onu ba önce bana onu bir sor diyorum sana ama sataşmakta bir fayda yok abicim. Aa, aa geliyor, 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 buraya, gel buraya, gel buraya.
Speedrun, speedrun. Öleceğim, öleceğim. Tamam. Alalım. And no, you happy. No. And no. Bırak. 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 Tamam. Bun, bunlara ihtiyacım yok. O zaman hemen yukarıya çıkalım ve e, şeyi yakalım. Neydi onun adı? Heh, Herobrine. Evet, kullan, kullan. Aha.